Size selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda Sağlık Bakanlığı Covid rehberinde öğrencilerle ilgili bir takım değişiklikler yaptı. Bunu konuşacağız. Ek yerleştirmelerle ilgili yeni gelişmeler var. Bunlardan bahsedeceğiz. Sayın Bakan Mahmut Özer'in açıklamaları var. Ekim ayında salgının durumu ne olacak? Okulların durumu ne olacak? Birinci dönem birinci yazılıları var. Bunların hepsini bu videoda konuşmaya çalışacağız. Şimdi Sağlık Bakanlığı Covid rehberinde güncelleme yaptı dedik. Ne yaptı? Şimdi bir sınıfta iki tane vaka olduğu zaman ne oluyordu? Sınıf karantinaya alınıyordu. Okulların kapanması söz konusu değildi. İki hafta sonra sınıf tekrar eğitim öğretime devam ediyordu. Ama şimdi yakın temaslı olan öğrenciler eğer sınıfında iki arkadaş e, salgına yakalanmış da yakın temaslı olan öğrencilerde de semptom çıkmamış da ortaya çıkmamış da beşinci gün bir öğrenci gidip P C R testi olur ve sonuç negatif çıkarsa okuluna dönebilecek. Bunun tersi de şudur: P C R testi yapılmamış ise onuncu günde karantina sonlandırılabilecek arkadaşlar. Bu da Sağlık Bakanlığı'nın yeni bir uygulaması. Şimdi Sayın Bakan Mahmut Özer'in konuşmaları da var. Bu konuşmalardan bazı detayları sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, Ekim ayında okulların kapanma durumu söz konusu değil. Sosyal medyada okullar uzaktan eğitime geçecek şeklinde dikkate e, dikkat çeken yazılar şu an için sizleri ne yapar? Motivasyonunuzu düşürür. Çünkü iki yıldan beri salgının milli eğitimdeki en büyük sıkıntısı öğrencilerin girecekleri yazılı sınavlar oldu. Yazılı sınav olmadığı zaman öğrenciler sınavla birbirinden ayrışmadı, notları olmadığı zaman bir üst sınıfa geçmesi imkansız arkadaşlar. Birinci salgının, salgının birinci yılında farklı bir uygulama, geçen sene farklı bir uygulama oldu. Şimdi biz vakanın, vakaların e, Kasım ayından itibaren nasıl olacağını bilmiyoruz ama Ekim'in sonundan itibaren yazılı sınavlar başlayacak. Şimdi yazılı sınavlarınıza mutlaka bir ay boyunca çok iyi hazırlanın. Çünkü Kasım'ın bize ne getireceğini bilemeyiz. Belki de vaka sayıları istemeyiz ama artarsa bir dönemi belki de tek yazılıyla kapatabiliriz. Yani sizin her dersten alacağınız bir not karne notunuz olabilir. Buna çok dikkat edin. Çünkü Kasım ayı sonbaharın son ayıdır ama e, şöyle bir durum da var.
Sonbaharın son ayı olan Kasım ayında Türkiye'nin birçok yerinde karasal bir iklim olduğu için e, ne olacak? Enfeksiyon vakaları artabilir. Vaka sayıları otuz bini aşabilir. Bu durumda Sağlık Bakanlığı yeni bir karara imza atabilir. Bu açıdan birinci yazılılar çok önemli. Ben birinci yazılılar öncesinde okullarda yüz yüze eğitimin bir kesintiye uğrayacağını asla düşünmüyorum. Mutlaka bu yazılılar ara tatilden önce yapılacaktır. Sonra vaka sayıları değerlendirilecektir. Şimdi Sayın Bakanımız da şu andaki vakalar, vaka sayılarının kaygı verici olmadığını söylüyor. Okulların bu noktada kapanmayacağından da bahsediyor. Şimdi Türkiye genelinde yetmiş bir bin üç yüz yirmi okul var arkadaşlar. Burada yetmiş bir bin üç yüz yirmi okulda toplamında sekiz yüz elli bin sınıf var. Bu sekiz yüz elli bin sınıfın beş bin dokuz yüzü kapatıldı. Yani bu artık bir döngüsel şey, e, birisi kapatılacak, birisi açılacak. Böyle bir e, durum söz konusu olacak. Bu hafta okuluna dönecek olan karantinadaki sınıflar vardır. Belki bu hafta e, kapanacak başka sınıflar olabilir. Bu böyle devam edecek. Bakalım nereye kadar devam edecek. Okullar kapalı olsa bile vaka sayıları, okullar kapalı olsaydı diyor Sayın Bakan, vaka sayıları daha fazla olurdu. Bu da okulların şu an için kapanmayacağının en ciddi e, satır başlarından birisi. Çünkü okullar en azından öğrencileri, bu yaş grubunu hep bir yerde topluyorlar. E, dolayısıyla Sayın Bakan'ın söylemek istediği şu, e, yüz yüze eğitim olmasaydı öğrenciler toplumun değişik kesimlerine karışacaktı. Bu da vaka sayılarının artmasına yol açabilecekti. Sayın Bakanımız bundan bahsetmiş e, oluyor. Bu şekilde okulların daha güvenli olduğundan da bahsediyor. Şimdi ek yerleştirmeler açıklandı. Ek yerleştirmeler sonucunda boş kontenjan sayısı öncelikle iki yüz altmış dört bindi. Bu iki yüz altmış dört bin kontenjanın kırk bini doldu. Bunun dışında iki yüz yirmi dört bin kontenjan açık kaldı. İşin diğer bir ilginç tarafı, bu yıl hiçbir devlet üniversitesi ve hiçbir vakıf üniversitesinin bütün kontenjanları dolmadı arkadaşlar. Her devlet üniversitesinde ve vakıf üniversitesinde boş kontenjanlar mevcut. Buradan da şunu anlıyoruz. Öğrenciler ellerindeki puanla ille üniversiteye gitmek gibi bir dertleri yok. Herkesin kafasında bir ideal var. O ideale göre tercih yapmaya ya da o ideale yakın tercihler yapmayı seçiyorlar. İşte ille de üniversiteye gideyim okuyayım diye bir durum söz konusu değil. Bunun yerine mezun olmayı, e, mezuna kalmayı tercih ediyorlar. Burada benim özellikle bu videoda şunu da söylemek istiyordum. on ikinci sınıf öğrencilerinin okula devam etmek istememelerine yönelik bir takım gözlemlerim var. dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencileri okula devam etmek istiyorlar. Yüz yüze eğitimi destekliyorlar ama on ikinci sınıf öğrencileri kendilerinin hayatını Y K S'ye girecekleri için Dershanelere, etüt merkezlerine e, dikkatlerini çevirmiş durumdalar. Halbuki okulu değerlendirebilseler okul onlara dershaneden ve etüt salonlarından daha fayda sağlayabilecek yer olarak da görülebilir. Burada öğrencilerin e, bakış açılarının ben yanlış olduğunu şimdi bir başlık olarak söyleyebilirim ama bununla ilgili iki üç gün içerisinde yeni bir video paylaşacağım arkadaşlar. Sizlere bu videoda söylemek istediklerim bunlardı. Hepinize sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.